Şimdi bu sosisin üzerine özel bir sosumuz var. Et sosu dediğimiz çok güzel bir sos. Et kokan. İnsanların bunun lezzetine daha iyi varabilmeleri için.
Efendim selamlar sevgiler. Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Kebabın başkenti Adana'dayım ama bugün kebap videosu yok. Onun yerine İzmir'den gelmiş Hüseyin Usta. Burada işin kolayına kaçmak varken, kebapçı ciğerci açmak varken gelmiş burada İzmir lezzetleri yapan bir yer açmış. Şimdi müsaadenizle içeriye geçelim. Kumru, İzmir sandviç, hot dog nedir, ne değildir bakalım. Şimdi ne diyoruz? Arkaya yaslanma vakti. Arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkartın. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl işler güçler?
Hamdolsun uğraşıyoruz, koşturuyoruz. Her şey normal, güzel gidiyor inşallah. Daha da güzel olacak.
İnşallah daha güzel olsun.
Biz burayı yeni açtık. Yaklaşık 4 ay oldu. Bu zaman zarfında bu insanlara ürünümüzü tanıtıyoruz. İşte sevdirmeye çalışıyoruz. İnşallah daha da güzel olacak.
Peki bugün bize ne hazırlayacaksınız?
Ustam size bugün ben iki tane ürün hazırlayacağım. Birincisi kumru, salam, sucuk sosisle yapılan. İkincisi hot dog, sadece sosisle yapılan. Onun dışında size güzel bir yanına aperatif olarak da inşallah seversiniz. Güzel bir patates kızartmamız var. Onu hazırlayacağız.
Şimdi Adana'da, kebabın başkentinde kebapçı ciğerci açmak gibi bir rahat iş ortamı varken, böyle bir imkan varken gelmişsiniz burada kumrucu açmışsınız. Nereden geldi aklınıza?
Nereden geldi? Şuradan geldi aklıma. Ben aslen Adanalıyım ama bu işi İzmir'de öğrendim. Bu işi İzmir'de yaptım. Ustalığını İzmir'de öğrendim. Şundan dolayı Adanalı zaten bildiği kadarıyla kebabın ustası ve hakikaten lezzetini çok iyi yaptığı bir yemek türü. Biz de onlara ek olarak, ilave olarak böyle bir lezzet tattıralım istedik. Onun için böyle bir işe koyulduk. Bu işin en iyisini yaptığımı düşünüyorum Adana için.
Bence de güzel fikir olmuş. Her yerde zaten kebapçı, ciğerci var.
Eyvallah. Aynen.
Adana sizin sayenizde farklı lezzetlerin tadına bakıyor.
İnşallah.
Şimdi kumru üzerine biraz konuşalım.
Evet.
Ben İzmir'de de çok kez kumru yedim. Bu eski kumrular yok.
O süper.
Çünkü artık kumru ekmeği neredeyse yok. İzmir'de var ama İzmir dışına çıktığınız zaman kumru ekmeğini bulmak böyle altın madeninde altın bulmak gibi bir şey.
Yani. <laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Nohut mayalı, gerçek orijinal kumru ekmeği maalesef yok.
Doğru. Doğru.
Siz de bulamıyorsunuz galiba.
İstesem bulurum ama Adanalı'ya onu sevdiremem. Adanalı biraz daha fazla ekmek yeme ihtiyacı hissediyor. Bu ekmek olayını biraz daha biz büyütmek adına sandviç ekmeği kullanıyoruz.
Evet, ekmekleri ben şöyle gösteriyorum.
Evet. Susamlı, susamlı, arka tarafı da Böyle bir yaklaşık 95 gram.
Evet, gördük şimdi. Arka tarafını da görelim diyecektim. Kaç gram yaklaşık ekmek?
Evet, pişmiş hali 95 gram, pişmemiş hali 110 gram.
95 gram. Susamlı sütlü ekmek. Çok güzel.
Evet.
Peki şimdi bir hot dog'da iki tane sosis kullanıyorsunuz.
İki tane hot dog iki tane sos kullanıyorum.
Biz normalde bir tane sosis görürüz.
Evet, çünkü bunun eti tavuk eti. Banvit'in gerçekten hakikaten çok beğendiğimiz sosislerde de aynısını kullanıyoruz. Banvit'in gerçek sosis tavuk eti.
Tamam.
Dolayısıyla biz bu hot dog'u yaparken insanların bir taneyle doymayacağını düşünerekten iki tane kullanıyoruz.
İki tane. Tam Adana işi olmuş.
Adana'ya özgü olsun istedik.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
İnşallah beğenirsiniz. İnşallah siz de seversiniz.
Şöyle kumrudaki malzemeleri bir tek tek konuşalım.
Evet, kumdaki malzemelerimiz biliyorsunuz yine sosisten doğradığımız sosis etimiz.
Tamam.
Yine tavuk eti ürününden yapılan salamımız.
Salam. Tamam.
Yine tavuk ürününden yapılan sucuğumuz.
Şimdi burada kumru yemeye gelenler tüm içerisindeki ürünlerin tavuk olduğunu bilsinler.
Tavuk olduğunu biliyorlar. Evet.
Hem biraz ekonomik olsun diye mi yaptınız bunu?
Hem ekonomik olsun diye hem de bunun özü İzmir'de de dahil özü tavuk etinden yapılır.
Tavuk etinden yapılır diyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi devam ediyoruz.
Evet.
Böyle sosisler hafiften kızardı.
Şimdi, evet, şimdi bu sosisin üzerine özel bir sosumuz var. Et sosu dediğimiz çok güzel bir sos. Et kokan. İnsanların bunun lezzetine daha iyi varabilmeleri için
Bunu sadece sandviçte kullanıyorsunuz. Sosisli sandviçte kullanıyorsunuz.
sadece soslu sandviçte kullanıyoruz. Hot dog'da kullanıyoruz. Şimdi biraz ilerleyen zamanda da göreceksiniz. Bunun üzerine kaşar eritip koyacağız. Üzerine işte kıvırcık.
Yani bizi bekleyen çok sürprizler daha var.
Çok güzel sürprizler gelecek inşallah size. Hatta size
Şurada küçük tencerenin içerisinde bir şey gördüm. O ne?
bu da eritilmiş bildiğiniz evde kullanılan sana yağı.
O ne ya?
Evet.
Yan taraftaki de zaten az önce kullandığım et suyu.
Yanındaki de az önce kullandığımız et sosumuz. Biraz sonra da kullanacağımız, kumruya kullanacağımız kaşarımızın dilimlenmiş hali. Az önce de kullandığımız sosisin dilimlenmiş hali.
Burada da sucuklar var.
İçine kullandığımız domatesimiz, içine kullandığımız turşumuz.
Kornişon turşu kullanıyorsunuz.
Kornişon turşu kullanıyoruz. Genellikle kornişon çünkü kıtır olması lazım turşunun. Biz de bu yüzden onların hepsini orijinalini kullanıyoruz. Hatta yakın bir zamanda ben umarım inşallah çok beğendiğim bir ablam var. Bana kornişon turşusu kuracak. Lezzet süper.
Yani artık ev turşusu yiyeceğiz burada.
Ev turşusu da yiyeceksiniz inşallah. Yakın bir zamanda.
İnşallah.
İnşallah. İşte sosisimiz böyle kabardıkça kabarıyor, yarıldıkça yarılıyor.
Şimdi bunun üzerine peynir mi gelecek daha?
Lezzet. Bunun üzerine kaşar peyniri gelecek.
Tamam.
Evet. Cheddar kullanırlar ama ben kaşar kullanıyorum. Çok lezzetli oluyor.
Siz cheddar yerine kaşar kullanıyorsunuz. Orada bir tane yumurta görüyorum ben.
Evet, cheddar yerine.
O ne için olacak?
Bu yumurta az önce istemiştiniz ya hani işte siz kumru yengen.
Evet.
İşte kumru yengenin en büyük özelliklerinden bir tanesi bu yumurta.
Evet. Yumurta.
Yani yengen dediğiniz zaman bu kumrunun içine giren yumurtadır.
Yumurtamızı kırdık.
Evet. İki tuzlayalım şöyle. Tuzsuz kaçmasın. Bunu bir güzel içine kullanacağımız domatesin, turşunun yanına üstüne.
Şimdi yavaş yavaş artık sandviçimizi hazırlamaya başladık. İlk olarak domatesler geldi.
Evet, yavaş yavaş yavaş. Evet, ilk önce domates atıyoruz. Sonra üzerine kornişon turşumuz geliyor. Sonra üzerine sosisimiz geliyor. Bol bol. En son üstlerine salam ve en son sucuk. Bunların en üstüne de kaşar ve yumurta gelecek birazdan. Bunu kenara alıyoruz. Şimdi kaşarımızı atıyoruz.
Bu kaşarları erittiğimiz zaman eritmeli diyorlar, doğru mu?
Evet. Eritme kaşar.
Eritme kaşar.
<laughs> Eritme kaşar oluyor. Şimdi öncesinde de hot dog'umuzun ekmeğini hazırlayalım. Arkadaşlar iki tane kıvırcık hazırlayın bana.
Mayoneze başladık.
Evet. Bu da hot dog'umuzun ekmeğinin içi.
Ketçap gelecek galiba biraz da.
Şimdi ketçap gelecek. Şurada.
Sosisli de bir de böyle sevenleri vardır. Hardal kullanırlar.
Tabii tabii o da gelecek şimdi.
Değil mi? Evet, geldi.
Tabii tabii. O da geliyor. Hardal bunun hot dog'un tadını veren tek ürün.
Evet.
Hot dog'un tadını veren tek ürün hardaldır.
Hardalsız sosisli ben düşünemiyorum zaten.
Aynen. Asla asla. Şimdi az önce gördüğünüz sosumuzu burada bir gezdiriyoruz. Burada bir gezdiriyoruz. Bunun lezzetini veren sostur. Şöyle alalım.
Kaşarımızı da sosisin üzerine koyduk.
Kaşarımızı da sosumuzun üzerine attık. İkinci kaşarımızı da kumrumuzun üzerine attık. Onun üzerine de yumurtamızı attık. Şimdi size şöyle bir beşli kombinasyon görüyorsunuz. Bu beşli kombinasyon ağız lezzetini, mide zenginliğini veren şeydir. İnşallah beğenirsiniz. Afiyet olsun.
Evet, artık sosisinin de son dakikaları.
Son dakikalarına geldiniz. Evet.
Onu da
Bunu da ekmeğimize ilave ettik.
ekledik.
Biraz sonra buna bir kıvırcık gelecek. Turşu gelecek.
Turşu yine kornişon turşu, çıtır çıtır.
Aynen, aynen, aynen. Çıtır çıtır kornişon turşumuz var. Üzerine yaprağımız gelecek. Bunlar da kıvırcık yaprağımız. Olay budur.
Olay bu. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Evet. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederiz.
Ben artık müsaadenizle tadıma geçiyorum.
İnşallah. Afiyet olsun.
Efendim şimdi geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Hemen benim önümde İzmir'in simgesi kumru var. Sizin önünüzde de hot dog sandviç var. Şimdi biz bunları isteseydik şu şekilde tek başına alabiliyorduk ama ben menü halinde de görmeniz için patatesli, turşulu ve içecekli istedim. Şimdi biraz sonra fiyatlarını söyleyeceğim ama en önemlisi tabii ki tatları. Şöyle kumruyla başlamak istiyorum.
Kumru kumru ama burada isterken bunu yengen diye isteyeceksiniz. Çünkü içerisinde ekstra bir yumurta var. Yumurta olduğu zaman yengen, yumurtası olduğu zaman kumru diyorlar. Şöyle gösterelim. 95 gram ağırlığında yaklaşık bir ekmek. Sütlü ekmek, susamlı. İçinde salamlar, sosisler, sucuklar ve yumurtası var. Birkaç tane de sos eklendi. Ve sonunda böyle görüntüsüyle de resmen beni ye diyen bir sandviç elde ettik. Müsaadenizle ben tadıma başlıyorum. Bunu yemesi çok zordur. <laughs> Çıkabilecek kötü görüntülerden dolayı şimdiden özür diliyorum. Yemesi zordur. Ama böyle benim gibi ısırdıkça ısırasınız gelebilir. Ben kumruyu seviyorum. Daha doğrusu İzmir sandviçi seviyorum. Doğru mu?
Doğrudur.
Şöyle bir ısırık daha alacağım sizin için. Hemen yanında patates kızartması var. Böyle üzerine baharatlar eklemişler. Biraz da onlardan bakacağım tadına. Eğer bir kumru yanında patates ve ayran isterseniz fiyatı ne kadar?
Kumru, sadece kumru, patates, ayran menüsü 22 lira.
22 TL. Bakın şu üçlü patates kızartması, kumrusu, ayranı 22 lira. Şimdi biz bir de hot dog yani sosisli sandviçin tadına bakalım.
Hot dog. Soslu sandviç. Evet. Bize özgü bir lezzet bu. Kimsenin yapmadığı, kimsenin şimdiye kadar denemediği bir kendimize özgü bir lezzet hazırladık. Biz de bunları müşterilerimize sunuyoruz. Beğenenler var, daha henüz tatmayanlar var.
Yine bu da menü. Gördüğünüz gibi hot dog menü. İçerisindeki bakalım hardal gerçekten ustamın dediği gibi yakışıyor mu?
İnşallah.
Şöyle söyleyeyim. Tavuk olmasına rağmen gerçekten lezzetli. Zaten millet olarak da tavuğa artık alıştık.
Alıştık maalesef.
Et olsa belki et sevenleri çılgına çevirebilir.
Kesinlikle.
Ama memlekette artık çok sayıda tavuk seven var.
Çok sayıda.
Bunun fiyatını şimdi öğreneceğiz. Sosisli, patates çipsi ve içecek. Ne kadar?
18 lira ayranlı, 19 lira kolalı.
Şimdi fiyatlarını da aldığımıza göre adresi de ben az önce vermiştim. Açılış kapanış saatleri kaldı. Sabah kaçta geliyorsunuz?
Sabah 9'da hazırız.
Tamam.
Gece 10'a kadar.
Gece 10'a kadar buralar zaten alışveriş merkezi gece 10'dan sonra kapanıyor. Buraya gelin diyorum. Kumru için söyleyeceklerim tabii ki Bir kumru ekmeğin içerisindeki sandviçi her ne kadar özlesek de artık o kadar her yerde karşımıza çıkan bir şey değil. Adana'dayız. Doymak istiyor insanlar burada. O yüzden susamlı sütlü ekmek içerisinde yapmışlar. Tebrik ediyorum.
Afiyet olsun.
Ve burayı tavsiye ediyorum. Ne diyelim, artık videonun sonuna geldik.
Eyvallah. Ağzınıza sağlık, elinize sağlık.
Keyifle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Hot dog sandviçsiz, kumrusuz kalmayın.
Çok teşekkür ederiz.